Aslında meclisin üyeleri eski Osmanlı Mebusanı Meclisi'nin üyeleri,
Sanıyorum sallandık.
evet, deprem oluyor.
Bir deprem oluyor.
Evet.
Evet. Büyük bir deprem anladığımız kadarıyla. Evet. Değerli izleyenler, şu anda canlı yayındayız. Depreme yakalanıyoruz ama sanıyorum evet endişe edecek bir şey olmadığını umuyorum. Evet, hala devam ediyor.
Evet.
Uzun da sürdü.
Allah'a inanan kaderini yaşar.
Uzun da bir deprem oldu.
Evet. Evet. Yani
Evet hocam hala devam ediyor. Şiddetli olduğunu söyleyebiliriz herhalde.
evet.
Değil mi?
Evet, herhalde biraz.
Biz şu an 3. kattayız ama hakikaten bayağı hissettik sarsıntıyı. Umuyoruz önemli bir durum gerçekleşmedi. Marmara Denizi'nde 3.9 büyüklüğünde bir deprem de 12.13'te Silivri açıklarında meydana gelmişti. Evet, şu anda da saatlerimiz 12.50'yi gösteriyor ve 12.50'deyken de büyük bir sarsıntı şu anda yaşadık. 3.9 büyüklüğünde bir depremdi Silivri açıklarında 12.13 itibarıyla gerçekleşmişti. Artçı sarsıntımız şu an için elbette bilmemiz çok mümkün değil ama büyük bir deprem.